Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Salim'im ve bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta sence bir düşünsenize, bütün dünya TNT olsaydı ne olurdu? Bugün onu deneyeceğiz arkadaşlar ve <clears throat> dünyamızı yaratalım. Kreat yaratıcı cennet, dur bir dakika. TNT dünyası koyalım adını. Daha fazla yaratıcı TNT dünyası. Ne varsa tipi kişiseller bunu tam kaldır. Bunu da kaldır. Hazıra ayarlara gir. Şu grass yerine, evet, şu grass yerine TNT yapacağız. Village şurasını bir 20 yapsak mı? Tamam. Tamam diyelim. TNT grass. Aa, dur. Biraz şundan bir şey. TNT. Tamam. Dünya yaratalım. <clears throat> Bu kadar arkadaşlar. Şimdi dünyayı yaratalım. Çok merak ediyorum nasıl olacağını. Tamam. İlk kez sizle deniyorum. Bütün dünya TNT. Öldüm de. <laughs> Tamam neyse. Şimdi bize bir çakmak lazım. Çakmak neredeydi? Burada dedim ya. Aha. Çakmak ve daha TNT çünkü bak TNT çünkü bak ateşi verdiğimizde aşağı düşecek. Yani patlamıyor. Ne kadar da ateşe versem patlamıyor. İşte ondan da bayağı şöyle bir aslında bayağı koymamıza gerek yoktu da neyse. Şimdi de izleyelim. İşte arkadaşlar başladı. Kasabilir çünkü bu kadar dünyayı patlatmak kolay değil ki. Ama böyle hep bakabilirim yani.
Kapatacağım. Hep bakabilirim böyle, hep bakabilirim. Ama sonu gelmiyor Minecraft'ın işte. İşte arkadaşlar, TNT olsaydı belirtilen bu yani. Bitmeyecek şekilde patlayacak yani. İnsanın içi bir rahatlıyor ya. Oyunun sesinden biraz iyi gelmeyebilir ama sesim neyse. Ve arkadaşlar işte böyle oluyor. TNT'nin de testini yapmış da bulunmaktayım. Ve <clears throat> bu kadar. Yani o kadar. Oh, patlıyor da patlıyor ya. Bitmiyor. Oh, patlıyor ya. <clears throat> Bu kadar arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz sakın likelamayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.